Herkese selamlar. Bir Bilgi Bir Soru serisinin 11. bölümüyle beraberiz. Bu bölümde binom açılımı ile ilgili bir soru çözeceğiz. Toprak Yayınlarından aldık herhalde bunu. Binom açılımı ile ilgili son 2 senedir güzel sorular çıktı AYT'de. Bu soru 2021 AYT'de çıkan soruya çok benzer bir soru. İlk önce bir bilgi verelim. Bir hatırlatma, püf noktalarını hatırlatalım. Örneğin x artı y'nin neyinci kuvveti nasıl açılır? Katsayıları nedir? Hani Pascal üçgeni oluşturuyorduk. Şöyle 1, 1, 1, kenarları 1, aradakiler diğer iki sayının toplamı. 1, 1, 2 topla 3, 3, 1 bu şekilde gider. İşte bu ikinci derece açılımın katsayıları, bu üçüncü dereceden açılımın katsayıları. Bunu biz kombinasyonla şöyle yazabiliriz. Daha pratik olarak. X artı y'nin n'inci kuvvetinin açılımını n'nin sıfırlı kombinasyonu, bunlar katsayılar. N'nin birli kombinasyonu, işte n'nin ikili kombinasyonu, nokta nokta, n'nin n'li kombinasyonu, bunlar katsayılar olarak yazabiliriz. İşte buradaki terim şu n'inci kuvvetten başlar, sıfırıncı kuvvete kadar gider. Diğer ikinci terim sıfırıncı kuvvetten başlar, n'inci kuvvete kadar gider. X üzeri n diye başlar, y üzeri 0, x üzeri n eksi 1 diye devam eder, y üzeri 1 diye devam eder. Burada örneğin, burada kaç tane terim vardır? N'nin sıfırlı kombinasyonundan n'nin n'li kombinasyona kadar gitmişiz. Sıfırdan n'ye kadar. N artı bir tane terim var. Bu kuvvetin bir fazlası kadar terim vardır. Örneğin burada üçüncü terimi sorsak. 1, 2, 3. Üçüncü terimin katsayısı nasıl başlar? N'nin ikili kombinasyonu şeklinde. Üçüncü terimin katsayısı n'nin ikili kombinasyonu şeklinde başlıyor. Bir eksiği, yani r artı birinci terimin katsayısı nedir desem n'nin r'li kombinasyonu şeklinde başlayacağız. Terimin tamamı nasıldır desem x üzeri n eksi r şeklinde yazarım. Y üzeri r. İşte format bu. Daima bundan faydalanacağız. Katsayılar toplamı nasıl bulunur? Bunu polinomlardan da biliyoruz. X ve y yerine 1 yazarız. Katsayılar toplamını buluruz. Sabit terim nasıl bulunur? X ve y yerine 0 yazarız. Sabit terim bulunur. Sadece x ve y olması şart değil. Başka değişkenler de olabilir burada. Bazen sabit terimi x yerine 0 yazarak bulamayabiliriz. Örneğin x artı 1 bölü x'in 5. kuvveti sabit terimi kaçtır? X yerine 0 yaz, 1 bölü 0 tanımsız. Burada sabit terimi nasıl bulacağım? İşte şu formatı, şu ifadeyi kullanarak bulmaya çalışacağım. R'nin ne olması gerektiğini. R ne olsun ki buradaki x'in kuvveti 0 olsun ki sadece katsayı sabit olarak kalsın.
Ve aritmetik ortalamadan bahsedelim. Aritmetik ortalama nedir? Kaç tane sayı varsa o kadar sayıyı toplarsın. O sayı adedine bölersin. Aritmetik ortalamayı bulursun. Şimdi soruya bakalım. X kare artı 1 bölü x üzerine ifadesinin açılımındaki tüm katsayıların aritmetik ortalaması 3,2'dir. Buna göre açılımdaki x üzeri 5'li terimin katsayısı kaçtır? Katsayılar toplamı nasıl bulunuyordu? X yerine 1 yazarak. Aritmetik ortalama kaç tane terim varsa ona böleceğiz. X yerine 1 yazarsak ne olur burada? 1 artı 1'in karesi 1. 1 artı 1 bölü 1, 1. 1 artı 1'den 2, 2 üzeri ne? Katsayılar toplamı 2 üzeri ne? Aritmetik ortalamayı nasıl bulacağım? Bulacağım. Terim sayısına böleceğim. Kaç tane terim var? N artı 1 tane. N artı 1'e bölersem kaç çıkacakmış? 3,2. 3,2'yi de 32 bölü 10 şeklinde yazalım. Hatta bunu sadeleştirelim. Her ikisi de 2'ye bölünür. 16 bölü 5 şeklinde sadeleştirebiliriz. N yerine ne yazarsam buna eşit olur. Pratik olarak n yerine 4 yazarsam burası 5 olur. 4 yazarsam 16 olur. Demek ki n 4'müş. Şimdi işim basitleşti artık. Bana x üzeri 5'li terimi soruyor. X üzeri 5'li terimin kaçıncı terim olduğunu bilmiyorum. R artı birinci terim. N 4. N'nin R'li kombinasyonu, yani 4'ün R'li kombinasyonu çarpı birinci terim x kare. X karenin 4 eksi r'inci kuvveti. İkinci terimde şöyle yazsak, 1 bölü x'i x üzeri eksi 1 diye yazsak işimiz daha da basitleşir. X üzeri eksi 1'in r'inci kuvveti. Düzenleyelim bunu. 4'ün r'li kombinasyonu üstün üstü alınırken üstler çarpılır. X üzeri 8 eksi 2r, x üzeri eksi r, 4'ün r'li kombinasyonu ne olur? Tabanlar aynıysa üstler toplanır. X üzeri 8 eksi 3r. X üzeri 8 eksi 3r. X'in kuvvetinin 5 olması için x üzeri 5'li terimi arıyoruz ya. R'nin kaç olması lazım? 8 eksi 3r 5 olacak. R'nin 1 olması lazım. R 1 ise burası x üzeri 5 olur. R yerine de 1 yazarsam ne olur? 4'ün birlik kombinasyonu 4 çarpı x üzeri 5. X üzeri 5'li terimin katsayısı kaç olmuş oldu? 4. Cevap Ankara. Umarım faydası olmuştur. Güzel bir soruydu. 2021 AYT'de çıkmış bir soru. Benzeri. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.